Şampiyonların eşyalara karşı söyledikleri garip replikler.
Bu kılıçta malzemecinin kanı var. Tribünler kan istiyor. Onun adını skora susamış koyacağım. Savunma nasıl yapılır gel sana öğreteyim. Adam geçer, top geçmez. Bu eşyayla üçlük atmak artık çok daha kolay. Bununla kuvvetli bir üçlük garanti. Skora götüren üçlü, turnike, smaç ve ben. Malmortius'un ağzı olan konuşuyor.
Ateş güzel. Bana bulaşan herkes yanacak.
Para mı? Ne kadar da ilkel. Ödeme mi? Beni tanımadın galiba. Hesabıma yaz. Adım Pantheon. P ile yazılıyor. Targon Dağı'nın hesabına yaz. Geleneksel bin yıl maskeli balosu için biçilmiş kaftan. Bard ve Kindred maskeyle dolaşabiliyorsa benim ne eksiğim var? Kendimi bildim bileli şu şapkalar hep moda. Kafama şu şapkadan başka hiçbir şeyi takmıyorum. İşleri biraz ağırdan alma vakti. Parlakmış ama bir yıldız değil tabii. Benim zevkime göre biraz şatafatlı ama oldukça işe yarar.
Bombardıman mı? Sanat aceleye gelmez ki. Müziği başlat. Hepsini dans ettireceğim. Kırmızı gerçekten de hayatın rengi. Canın kıymeti ancak onu verirken anlaşılır. Hayatımda bu kadar ilkel bir tasarım görmedim. Bu çizme iyon yamalı. Yazık, estetikten eser yok.
Yüküme yük katacak. Umarım faydası olur. Kaşı gözü olan bir şapka mı? Evet, hadi bakalım. Kelimi örtsün diye, kafam üşümesin diye güçlü bir aksesuar. Kılıçla ok bana işlemez. İlkel silahlara karşı tedbir. Silahları kılıma bile dokunamaz. Yükselen gücünü hissediyorum. Lazım olmasaydı bunu yok ederdim. Böyle bir silaha hürmet etmek icap eder.
Çok işlevliymiş. Bununla yapacakların hayal gücüne kalmış. Liçlerin acısı da ebedi olur. <laughs> Liçler de acı çeker. Leandri her kimse tarzına hayran kaldım. Bu diyar bir azap denizine dönüşecek. Merhaba şapka. Acı ziyafeti çekmeye hazır mısın?
Bununla şimdi liç mi boğacağız?
Şapkayla işim olmaz. Ama bu da şahaneymiş. Bu Rabadon da kafa adammış ha. Bu değnekte bir tuhaflık var. Rakibin boşluğuna çalışacağım. Piltover'ı kendi silahıyla vuracağım. Zamanı mı durduruyor? Şerefsizim aklıma geldiydi. Nashor'un dişi kocaman.